Antalya'da boyacılık yapan iki kardeş çalıştıkları apartmanın 12. katında inşaat iskelesinde asılı kaldı. Yürekleri ağızlara getiren ikiliyi emniyet kemerleri ve itfaiye ekibinin çabası kurtardı.
Olay Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde meydana geldi. Boyacılık işi yapan Ahmet ve İbrahim Çelik kardeşler bir binanın 12. katında çalışıyordu. İki kardeş inşaat iskeletinde bulundukları esnada elektrikler kesildi. Elektriklerin kesilmesiyle iskelenin olduğu makaralardan biri arıza verdi.
Durdu iskele. İtfaiye geldi ama itfaiye yetişemiyor şu anda.
Öyle ilk elektrik gitti, tuşa bastık, çekmedi. Sonra kendi kendine çekmeye başlayınca asılı kaldık orada.
Dengesizleşen iskelede ise iki kardeş mahsur kaldı. Olayı gören apartman sakinleri durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen ekipler çatıya çıkarak vatandaşların da desteğiyle kardeşlerin iş güvenliği için taktığı emniyet kemerlerine kanca takarak kurtarma operasyonuna başladı. O anlar çevredeki bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
İtfaiye geldi ama itfaiye yetişemiyor.
Mahsur kalan kardeşler tek tek çatıya çıkarıldı. Ölümden kıl payı kurtulan iki kardeş hayatlarını emniyet kemerine borçlu olduklarını belirtti.
Bunun sayesinde.
Tedbir hayat kurtarıyor diyebiliriz yani.
Tabii tabii kurtarıyor abi. İşte bizim bunun halat bağlıydı. Kancayla. Çekti abi bizi yukarıya doğru. Çekince zaten kurtulduk.
Bu emniyet kemeri olmasaydı yani kötü bir sonuç olurdu yani öyle söyleyeyim. Bu emniyet kemeri hayat kurtardı.